Ölümsüzlüğü buldum bulalı, mutsuzum Mira. Cazibesini yitirdi her şey. Dokunduğum, hissettiğim şeylerin bir gün gideceğini bilmek hırslarımı azalttı. Kavuşmak ya da kaybetmek gibi bir duygum yok artık. Firaktan alacaklı, vuslata borçlu değilim. Yelkenleri parçalanmış, güvertesi pusulasını şaşırmış bir gemideyim. Korkmuyorum zifirisinden denizin. Dalgaları ürkütmüyor içimi. Öyle bir sükunet, dünyadan münezzeh. Yerlisi değilim bu hissin. Can bedende hıyanet. Bir müjdeyle kurtuluşa ermiş, Nuh'un gemisindeyim sanki. Yüzme bilmiyorum ama boğulmuyorum. Bir fener yaksam bulunurum belki ama yakmıyorum. Bir çığlık atsam gelecekler. Lakin çağırmıyorum. Ölümsüzlük. Ölümsüzlük çok zor Mira. Çok zor Mira.